Şimdi ben konuşmama başlamadan önce aslında şöyle bir analiz yaptım. Bireysel olarak işin başlangıcından bugüne kadar yaşadığınız birçok tecrübe ve birikim, aynı zamanda belki sorunlarla birlikte aldığınız riskler, ama bunun dışında kendi iradeniz dışında gelişen olaylar. Bu kendi iradeniz dışında gelişen olaylar da özellikle ülkemizde son otuz yıla baktığımız zaman bizim iş yapma biçimimizi olumlu ya da olumsuz etkileyen birçok faktör var. Bunları tabii ki birer birer ele almak çok zor. Ama benim özellikle bir sektörel de sorumluluğum vardı. O yüzden tüm sektörün dünyadaki rekabetçiliğiyle ilgili bu sorumluluk nedeniyle masada birçok uluslararası platformda pazarlıkların içinde oldum. Tabii ki bunun başlangıcıyla ilgili ben şunu söyleyeceğim. Yaklaşık olarak iki bin bir yılında Birleşmiş Markalar Derneği'nin ilk kurucu başkanlığını yaptım. Ve o dönemde markalaşmanın ülkemiz için önemi ve sektörel olarak bir araya gelerek yaratılacak olan sinerjinin çok büyük bir katkısının bizler için çok faydalı olacağını gözlemledik. Onun dışında yine bugün sektörel anlamda baktığımız zaman yedi yıl Türkiye'nin tekstil ve konfeksiyonda en büyük ihracat kurumu olan İTKİB'in başkanlığını yaptım. O dönemde tabii ki iki bin üç yılıydı. Birçok sorunla karşı karşıya kalmıştık. Bunlardan bir tanesi bizim özellikle en büyük pazarımız olan Avrupa'da Çin'le rekabet etme konusunda önümüzde çok büyük bir engelin ortadan kalkmasıydı Çin tarafından. Yani Çin'e uygulanan kotaların, Avrupa tarafından uygulanan kotaların kalkmasıyla ilgili bir süreç vardı iki bin beş yılında. Şimdi baktığımız zaman tabii ki biraz önce de söyledim, kendi iradeniz dışında gelişen olaylar da yaptığınız işi olumlu ya da olumsuz etkileyebiliyor. O yüzden uluslararası anlaşmalar sizi bağlayabiliyor ve bu konuda belki yapabileceğiniz şeyler sınırlı olabiliyor. Ama ben hiçbir zaman için hayır, olmaz ya da yok kelimesini çok fazla sevmiyorum.
Mutlaka bunun bir çözümünün olabileceğiyle ilgili ilk başlangıç o dönemde o sektörel sorumlulukla birlikte ben bir anekdotumu anlatacağım. İlk yaptığımız iş bizim gibi bu işten olumsuz etkilenen ülkeleri bir araya getirmek. Ve bizim gibi olumsuz etkilenen elli iki tane ülkenin olduğunu tespit ettik. Ve onları bir araya getirdikten sonra Dünya Ticaret Örgütü'nün bir kararının değişmedi, değişmediğini ve değişmeyeceğini bize deklare ettiler. Ve bununla ilgili boşuna uğraştığımızı ve çabalarımızın sonuç vermeyeceğini herkes söyledi. Bu koşullarda biz yine de ekip olarak çok önemli bir lobi faaliyetinin içine girdik. Hem Brüksel'de, hem Cenevre'de, Dünya Ticaret Örgütü'nün merkezi Cenevre'de, hem Washington'da gerçekten çok büyük mücadeleler verdik. Ve inanın şunu net olarak söyleyeyim. iki bin beş yılında bizim özellikle sektörel anlamda on milyar dolarlık her yıl ihracatımızı etkileyecek iki bin altı, iki bin yedi ve iki bin sekiz yılındaki ihracatımızı olumsuz etkileyecek olan bir, e, faktörü ortadan kaldırmak için verdiğimiz bu çabalarla biz bir sonuç aldık ve Dünya Ticaret Örgütü'nün kararlarını değiştirdik ve Avrupa Birliği'nin Çin'e uyguladığı kotaların üç yıl uzamasını sağladık. Şimdi ben bunu neden anlatıyorum? Tabii ki buna benzer birçok şeyi biz iş hayatında sektörel anlamda yaşadık. Ama bunların içinde en önemlisi işin başlangıç noktasında ben şunu hep gözlemledim. Yine iki binli yıllarda, hatta doksanlı yılların sonunda baktığımız zaman ülkemizin birçok firması dünyaya fason üretim yapıyor. Ve bunu yaparken bile, bunu yaparken bile, e, katma değer yaratmak için ve aynı zamanda mal satmak için, dünyadaki birçok fuara katılmak için çok büyük çabalar gösteriyorlar. Ancak ülke olarak bizim o dönemlerde gerçekten bugünkü gibi bir saygınlığımız yoktu. Neden yoktu? Çünkü ticari itibar olarak bizim her şeyden önce istediğimiz sonuçları alabilecek belki gücü oluşturamamıştık. O yüzden firmalar olarak biz her şeyin en iyisini yapsak bile bunlardan sonuç alma konusunda zorlanıyorduk. Ama bugün baktığımız zaman, özellikle bugün baktığımız zaman gerçekten birçok şeyin değiştiğini gözlemleyebiliyoruz. Ve rahatlıkla şunu söyleyebilirim.
Artık Türk markalarının ve Türk firmalarının gerek çevre ülkelerde gerek bulunduğumuz coğrafyada giderek prestiji, saygınlığı ve etkinliği artmakta. Tabii ki bu gelişim süreci içinde aslında bizler neler yaşadık? Yani bu gelişim süreci içinde tabii ki kişisel olarak da benim anlatacağım bir takım şeyler var. Yani işin başlangıç noktasında tabii ki bunlar, e, tesadüflerle olmuyor. Nasıl bir çalışma ortamı gerekiyor ve bunları nasıl yapmamız gerekiyor? Şimdi biraz ben burada hemen geçmişe dönmek istiyorum. bin dokuz yüz seksen altı yılında ilk işe başladığımız dönem. Ve o dönemde ben yüksek lisans için üniversiteye devam ediyorum. Ve aynı zamanda da çevremdeki bir takım arkadaşlardan yaptığımız işin bir takım ipuçlarını öğrenmeye çalışıyorum. Ama özellikle şu dikkatimi çekiyor. Piyasada o kadar güçlü firmalar var ki hem alımda hem satışta sizden daha güçlüler ve nakit kullandıkları zaman daha avantajlı alım yapıyorlar. Müşteriye mal sattıkları zaman da sizden daha uzun vade yapıyorlar. O zaman tabii ki müşterinin yerine kendinizi koyduğunuz zaman müşteriye diyorsunuz ki yani müşteri sizden neden bu ürünü alsın, niçin alsın, neden seçsin? Yani bir empati yapıyorsunuz. O zaman tabii ki o rutinin dışına sizi çıkaracak ve müşterinin sizi tercih edeceği mutlaka bir şeyler yapmak gerektiğini gözlemliyorsunuz. Tabii bunlarla ilgili hep düşünüyorsunuz ama bir çıkış yolu bulmak kolay değil. Bunlardan ben bir tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk ben pantolon üretimiyle başladım. Ama üretim derken üretimi kendim yapmıyorum. Dışarıda fason olarak yaptırıyoruz. Ama pantolonda en önemli şeyin kalıp olduğunu gözlemliyoruz. İyi bir kalıbı bulmak, iyi bir kalıbı bulduktan sonra da ürünleri o iyi kalıpla satmak. Bu da tabii ki diğer firmalar tarafından çözülebilecek şeyler. Başka neler yapmak lazım? Düşünüyorum. Rutin ve insanların gerçekten düşünmediği bir şeyleri düşünmem gerekli. O dönemde mesela sadece ve sadece bir pantolon deyip geçmeyelim. Ben o rutinin içinde, e, bir gün arkadaşlarla oturuyorduk. Dedik ki ya bu pantolonlarda biz deri niye kullanmıyoruz? Deri kullandığımız zaman bu pantolonlarda deri aksesuar kullandığımız zaman bu pantolonların çok daha cazip olması mümkün. E peki kullanalım ama derinin fiyatı çok pahalı. Kullandığımız zaman maliyetler artacak. Peki hem maliyetler artmadan hem de kullan-, bunları nasıl kullanabiliriz? Aklımıza hemen şu geldi. Kapalı çarşıda özellikle dericilerin artık deri dediğimiz Ürünleri kullandıktan sonra kiloyla sattıkları deriler var. Ve gittik onları poşetlerle aldık. Poşetlerle aldıktan sonra bunların üzerine e, camın üzerinde falçatayla keserek köprüler yapmaya başladık. Ve ceplere yan filotalar yapmaya başladık. Şimdi aslında bir şeyleri yakaladığımızı hissediyorduk. dört beş tane böyle model yapınca müşteriler geliyor. En az içeride sizin iki üç bin tane stok malınız var ama normal standart modeller. O diğer dört beş tane yeni yaptığınız modeli de asmışsınız. Müşteriler soruyorlar. Yani özellikle ben bunu genç arkadaşlarım için anlatıyorum ve soruyorlar. Standart ürünlere bakıyorlar. Çok hoşlarına gitmiyor. Ama o dört beş tane modele baktıkları zaman soruyorlar bunlar ne? Hemen cevap veriyoruz. Bunlar çok satıyor. Peki nasıl satıyor? Gerçekten çok satıyor. Peki biz bunlardan alabilir miyiz? Alabilirsiniz ama yarısını peşin ödemek zorundasınız. Aslında ürün yok ortada. Yani ilk defa yarısını peşin. Peki yarısını peşin ödediğimiz zaman ne zaman alabiliriz? En az yirmi gün sonra alabilirsiniz. Bir ay sonra alabilirsiniz. İnanın sadece o dört beş tane daha üretimi yapılmamış model, o dört beş tane modelden yaklaşık olarak altı yedi bin tane sipariş almıştık. Ve sıra bundan sonra o siparişini aldığımız ve gerçekten bizi farklı yere taşıyacak olan ürünün üretiminde müşteriyi memnun etmek ve bu kalmıştı. Tabii ki bunu da belli süreçlerde hiçbir sorun olmadan müşteriye teslim ettikten sonra müşteri artık şöyle bakıyor. Yenilik burada, değişim burada ve sürekli olarak yeniliği ve değişimi sizden bir beklenti halinde talep ediyor aslında müşteri. Ve siz de ona göre kendinizi pozisyonluyorsunuz. Ve ister istemez bir anda baktığınız zaman gerçekten müşterinin gözünde sizi farklı bir yere koyduğunu gözlemliyorsunuz. Mesela bugün biz e, özellikle bu inovasyona son derece önem veren bir firmayız. Ve bu önem verdiğimiz için de nihai ürünlerimizde de bunun e, tüketici tarafından tercih edileceğini biliyoruz. O yüzden de bunları tüketicilerin aynı zamanda hayatını kolaylaştıracak derecede bir katkıda bulunmasına dikkat ediyoruz. Yaptığımız mesela ürünlerden bir ürün var şu anda gömleklerde. Leke tutmayan beyaz gömlek. O leke tutmayan beyaz gömleği şu anda bir standart hale getirmiş durumdayız. Çünkü en çok bizlerin kullandığı gömlek ya beyaz ya mavi, en çok kirlenmeye açık olan ürünler. E onun dışında ben mesela çoğu arkadaşımıza zaman zaman soruyorum. Ceketimin içini gösteriyorum ve gösterdiğim zaman da bakıyorum. Diyorum ki ya şunun ne olduğunu tahmin edebiliyor musunuz diyorum. Tabii herkes bakıyor. Ne olduğunu tahmin etmek kolay değil.
Diyorum ki bu bir element. Element olarak baktığımız zaman peki hangi element? Maden mühendisi bir arkadaşımız bile olsa o biraz ipucu veriyor. Diyor ki bakıra benziyor. Evet, gerçekten bu bakırın iplik haline getirilmiş hali. Yani bildiğimiz bakır elementinin iplik haline getirilmiş hali. Peki bu neye yarıyor? Bu da işte şu anda bizim hep karşı karşıya kaldığımız bir tehdit var. O tehditle özellikle radyasyonla şu anda karşı karşıyayız. Ve cep telefonunun aynı zamanda diğer bir takım teknolojik ürünlerin radyasyondan bizi olumsuz etkilemesini önleyen bir malzeme. Şimdi bunların hepsini ben neden söylüyorum? Aynı zamanda benim bir akademisyenlik yönüm var. on yıldır üniversitede ders veriyorum. Arkadaşlarıma şunları söylüyorum. Diyorum ki hayatın içinde mutlaka yaşamamız lazım bazı şeyleri. Yani biz burada teoride her şeyi öğrenebiliriz. Ama pratikte bunların uygulamasıyla ilgili biz gerçekçi olarak karşımızda seçtiğimiz hedef kitlenin ve müşterinin üzerinde olumlu bir algı, pozitif bir algı oluşturamazsak başarılı olma şansımız yok. Ve onun dışında yine aynı şekilde şunu söylemeye çalışıyorum. Hepimizin, özellikle birçok arkadaşımızın ilk aklına gelen şey, iş yapmak istiyorum ama sermayem yok. Ben bu soruyu sevmiyorum. Ben bunu sevmiyorum. İş yapmak isteyen insanın gerçekten sermayeden önce doğru bir iş fikrine ihtiyacı var. Yani doğru bir iş fikri demek, o işin özellikle kendi içinde yaptığınız zaman bir akıl varsa o işin aklı sizin o işte başarılı olmanıza neden olmakta. O yüzden de ben yine burada hem yurt dışından katılan hem burada özellikle iş hayatında e, önümüzdeki dönemlerde başarılı olacağına inandığım arkadaşlarımı saygıyla selamlıyorum ve hepsinin yolu açık olsun dilerim.